Ay yine mi sen ya?
Ya böyle alelacele çıktım yenge, ayıp mı ettim acaba diye düşündüm.
Hiç ayıp etmedin. Aksine çok mutlu ettin bizi.
He, bir kapıda bir zarf buldum. Kerami amirimin ismi yazıyor.
Getir bakayım Hulusi. Neymiş o? Allah Allah. Emekli polisler anma töreni Sayın Kerami Pamuk, emekli polis memurları anma gecesine sizi aramızda görmekten onur duyarız. Tek kişi, tören kıyafeti zorunlu. Bak. Ya sanki içime doğmuş gibi Hulusi.
Allah Allah. Ben sizi götürürüm amirim.
Sağ ol Hulusi. Çok teşekkür ederim. Makbule geçer. Arkadaşları da nasıl özlemişim ya. Hay Allah, şu işe bak be. <laughs> Hay Allah. Ee, kimse yok burada Hulusi.
Evet. Erken geldik demek ki amirim.
Niye burada yapıyorlar bu toplantıyı ya? Yani şimdi waffle yiyip moka içerek mi eski günleri konuşacağız burada?
Ya arkadaşlar bir gelsin, hallederler, ortamı ayarlarlar amirim.
Allah Allah. Peki. Ben bir lavaboya gideyim de.
Ceketi alayım mı amirim?
Niye? Hacetimi ceketimde görmeyeceğim herhalde Hulusi.
Yok, ondan sonra elinizi yıkarken kol ağızları ıslanır filan, böyle ıslak ıslak bileğinize değer. Gece boyunca rahatsız edersiniz.
Doğru söylüyorsun Hulusi. Aferin. Ben şimdi dönerim.
Acele etmeyin amirim. Sakin sakin. Ben burada beklerim. Ver lan ceketi. Şuradan koyuyorum. Yok Hulusi, yok. Ya yırtacaksın git yavaş.
Siz gidin.
Sen de mi kaybolsan? Amir gelecek. Gidelim mi artık amirim?
Olur mu canım? Beklerim biraz daha.
E gelen giden yok amirim. En iyisi biz gidelim sıcak yuvamıza.
Hulusi, ben bu üniformayı boşuna mı giydim ya? Ayıp olur arkadaşlara. Gelirler biraz daha, bekle.
Amirim ben gidiyorum. Saat kaç oldu ya? Ayıptır yahu. Amirimi burada böyle bekletiyorlar.
Abartma, abartma Hulusi.
Olur mu amirim? Yemin ederim sizin adınıza ben rencide oldum. Ya size bu saygısızlığı yapmaya ne hakları var? Ben gidiyorum amirim.
Haklısın Hulusi. Ben de beklemiyorum. Hadi gidelim.
Ya.
Gel Hulusi gel.
Aa, e niye erken geldiniz?
Tören iptal edilmiş Arife.
Niye?
Kimse gelmedi yenge.
Biz de gerisin geri döndük geldik işte.
Ha, e iyi yaptınız. Ya Kerami, ya şu anahtarı buldum. Nerenin anahtarı bu? Bizim odada buldum bunu.
İlk defa görüyorum.
Allah Allah, çok garip.
Ben anlarım anahtardan, bir bakayım ben.
Sen karışma. Ben hallederim. Otur. Of. Şu anahtar şurada dursun bakalım.
Ne kadar çok bekledik değil mi Hulusi?
Sorma amirim, sorma.
Ne kadar bekledik.
Aa! Ne yapıyorsun sen burada?
Ee, Arife yenge tozlanmış buralar sanki.
Çekil. Toz moz yok. Bu anahtar en iyisi bende dursun.